Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yine Rojava'yı konuşacağız. Rojava'da çünkü son derece önemli gelişmeler yaşanıyor. Entegrasyon süreci nasıl gerçekleşecek? Entegrasyon süreci gerçekleştiği zaman Kürtlerin rolü ne olacak? Bu en çok merak edilen konulardan birisi. Bunların bütün detaylarını sizlere paylaşacağım. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Size zahmet yayını beğenelim ve muhakkak kanalımıza abone olalım. Rojava'daki son gelişmeleri hepsini sizlere aktaracağız. Entegrasyon biliyorum çok merak ediyoruz. Çünkü Instagram DM kutusuna baktığım zaman herkes diyor Metin abi sen neredesin? Rojava'da tarihi süreçlerden geçiyoruz ama bize detaylı bilgi veren yok diyorlar. Biz de detaylı bilgiyi sizlerle paylaşalım. Gerçekten bizler de merak ediyoruz. Demokratik Suriye güçleri biliyorsunuz artık entegrasyon süreci yavaş yavaş gerçekleşecek. Şimdi Demokratik Suriye güçlerin Şam yönetimi entegrasyon süreci gerçekleşmesiyle beraber Demokratik Suriye güçleri bitecek mi? Kürtlerin rolü ne olacak? Bu çok merak ediliyor. Ben şunu söyleyeyim. Bütün videolarımda, bütün yayınlarımda da dile getirmiştim. Şimdi HTŞ denilen terör örgütü ben diyorum. Ben ilk günden beri her ne kadar Rojava Özerk Yönetimi o bu onlarla anlaşsa bile benim gözümde hiçbir zaman değişmeyecektir. Ne olursa olsun ve Ahmet El Şara'nın da o koltuktaki ömrünü ben uzun görmüyorum. Uzun görmüyorum. Kısa bir ömrü olacak o koltukta. Şu anda yani orada duruyor, orada duruyor ama yakındır. Orada onu tutmazlar. Entegrasyon sürecini konuşalım. Entegrasyon süreci gerçekleşecek. Şimdi arkadaşlar Demokratik Suriye Güçleri entegrasyon süreci şu şekilde gerçekleşecek. Örneklerle vereceğim. Türkiye'de biliyorsunuz kolordu komutanları var. Kolordu komutanlığı var ama hepsi Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı. Buna benzer olacak ama bütün yetki Demokratik Suriye güçlerinde olacak. Belki ismi Demokratik Suriye güçleri olmayabilir ama bütün yetki onlarda olacak. Çünkü askeri sayısına bakıyorsun, personel sayısına bakıyorsun. 150 bini bakın şu anda Suriye'de <clears throat> mevcut Suriye'de en büyük askeri yapıya sahip olan bir ordu var. O da Demokratik Suriye Güçlerin Ordusu. İster kabul edin, ister kabul edin. Bu bir gerçekliktir. Şimdi 150 bine yakın bir ordunun entegrasyon süreci gerçekleştirmesi elbette bütün yetki onlarda olacak. Ben şunu söyleyeyim. Daha önce Mazlum Abdi'nin bir röportajı vardı. Daha önce sadece Rojava Özerk Bölgesi'ni savunuyorduk. Artık bütün Suriye bizim kontrolümüzde olacak. Yani gerçekten de öyle. Bütün Suriye artık Kürtler sadece Rojava değil, Suriye'nin de sahibi oldular değil mi? Bazen böyle konuşuyoruz ya, mesela biz Batmanlar çok konuşuyoruz. Yani beni ortağı Batman'ın sahibi Diyarbakır'ın ortağı. Öyle diyoruz arkadaşlar. Artık Kürtler Rojava'nın sahibi, Kürtler Rojava'nın sahibi, Suriye'nin de ortaklarıdır.
Rojava zaten onlarındır. Suriye'nin de ortaklar olduğunu sizlere paylaşalım. Şimdi Şam'da gerçekleştirilen askeri ve güvenlik alanlarının görüşmelerine dair değerlendirmede bulunan Şimal Demokratik Tugay Komutanı Ebu Ömer İdlibi, Demokratik Suriye Güçleri askeri heyetiyle Suriye Savunma Bakanı arasındaki toplantıların yüksek bir ulusal sorumluluk düzeyinde yapıldığını belirtildi. İdlibi müzakerelerin entegrasyon, teknik ve askeri boyutlarına odaklandı ve detaylı çalışmaların gerektiğini ifade etti. İdlibi yeni Suriye ordusunun yapısı içinde Demokratik Suriye Güçlerinin 3 askeri tümen ve aralarında da YPJ'ye ait bir Tugay'ın da bulunduğu birkaç bağımsız Tugay şeklinde yer alması öngörüldüğünü söyledi. Bu yerleşmenin üzerindeki <clears throat> mekanizmaların müzakerelerle netleşeceğini vurguladı. Demokratik Suriye güçlerine ne olacak? Demokratik Suriye gücünün adını kuruluştan bu yana bir onur kaynağı olduğunu belirten İdlibi, Demokratik Suriye Gücü adı kalbimizde bir şeref nişanıdır diyerek ismini koruyabileceğini ancak ülkenin yeniden inşası aşamasına uygun bir unvan değişikliğinde de değerlendirebileceğini dile getirmiş. Saha komutanları ve askeri rütbelerin durumu hakkında İdlibi bunun 10 Mart Anlaşması'nın hedefine uygun şekilde teknik ve askeri müzakere sırasında ele alınacağı belirtildi. Sonuçların her iki tarafın üzerine anlaşacağı ulusal hedefe göre belirleneceğini kaydedilmiş ve zaman çizelgesi konusunda da diyor ki bu yıl sonu hedefleneceğini de dile getirmiş. Bazı iddialar vardı, bazı kontrol noktaları kapandığına yönelik iddialar vardı. Bununla ilgili de komutan şu şekilde cevap veriyor, diyor ki bazı medya kuruluşlarında Demokratik Suriye güçlerinin kontrol noktalarını kapattığı yönündeki iddialara ilişkin İdlibi bu tür haberlerin felaket ve zararlarını umursamadan yayınlandığını ifade etti. İnsanların günlük yaşamını ve temel ihtiyaçlarının tedariğini tehlikeye sokacak uygulamalarda uzak durduklarını ve kontrol noktalarının da kapatıldığına dair iddiaları reddederek belirtildi. Komutan Şimal Demokratik Tugay ve diğer askeri birimlere verdiği mesajda da öncelikle vatandaşlarını korumak ve ülkenin topraklarını savunmak olduğunu ifade etti. Entegrasyonun ardından da ulusal hedef doğrultusunda yer alacaklarını da dile getirmiş. İdlibi ayrıca medyanın da ve kamuoyu süreci objektif takip etmesi gerektiğini işaret ederek entegrasyonun Suriye'nin yeni inşası ve güvenliğini sağlama açısından kritik olduğunu da vurguladı. Şimdi dedim ya arkadaşlar, hangi aşamalarda geçeceği, tümenler olacak filan. Bana da çok mesaj geliyor yani bu konuyla ilgili. İşte teslim oldular, Rojava'yı da sattılar, şurayı sattılar, burayı sattılar, kıyamet film filan, kıyamet koparıyor bazıları sosyal medya.
Sosyal medya kurnazları, klavye delikanlıları diyorlar ya, bunlar kıyameti koparıyor. Rojava'yı da sattılar. O kadar şehidin kanı ne olacak? Ya arkadaşlar siz gerçekten ne içiyorsunuz ya? Çok merak ediyorum. Bu iddiaları ortaya atanları çok merak ediyorum. Hûn çi wedixwin? Ava we çi ye? Hûn avê wedixwin? Serê we çawa xweş dibe? Yani hûn vî serî ji xwe re hûn çawa çêdikin? Hûn van film û firldaqa hûn çawa çêdikin? Saf merak dikim. Dediğim gibi arkadaşlar bu iddialar gerçeği yansıtmıyor. Çünkü niye? Bu iddialar ortaya atanlar havuz medyasını izliyorlar. Havuz medyasına göre her şey güllük gülistanlık. Hatırlarsanız Mazlum Abdi ile HTŞ lideri Colan ile bir araya geldikleri zaman 10 Mart anlaşması imzalandı. Bütün Türk kanalları, haber kanalları canlı yayına girdiler. İşte bugün tarihi bir adım. YPG'nin bitişi, Demokratik Suriye güçlerinin bitişi. Uca germ tkırın eline almıştı Finlandiya sopasını da o haritanın üstünde, bu haritanın üstünde millete ayar vermeye çalışıyorlardı. Ne oldu? Hepsi fırt çıktı, hepsi yalan çıktı. Yani darav bu, tep darav derketin. Hepsi yalan çıktı arkadaşlar. Siz o kanalları izliyorsunuz ve o kanallardan etkileniyorsunuz. Bu sosyal medya işte Rojava'yı sattılar, burayı sattılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Onun gazıyla milletin kafası karıştırıyor. Yapmayın, etmeyin diyorum. Yanlış yoldasınız. Evet arkadaşlar, geldik bir videomuzun daha sonuna. Tekrardan bir hatırlatmada bulunan kanalımızın erişimi açılabilmesi için beğeni yapıyoruz. Abone değilse abone oluyoruz ve muhakkak muhakkak yorum yapıyoruz. Şimdiden yorum yapacak bütün yoldaşlarımıza teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Bu kanalın gerçek sahipleri sizlersiniz. Bizler burada emanetçiyiz. Kanalımıza sahip çıktığınız için teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.